Daha bakalım.
<clears throat>
P U B G'ye mi başlasak be abi?
Amına koyayım, ne diyorsun oğlum sen ya? <laughs> Aklını başına topla bro. Oo, Fizz.
P U B G adamdır abi.
Babacı.
Doğukan, en son senle mi öldüydük biz? Arabanın içinde böyle adam taraya taraya indirdiydi bizi.
Biz ondan sonra sildik bunu zaten.
Aynen, deleti çaktığımız <laughs> zaman.
Aha, o oyundu. Date çaktığımız. İki, iki kişi oynuyorduk biz anasını zaten.
Aynen, ikili girdiydik de.
He.
Nereden yediğimizi sonradan idrak ettiydik amına koyayım.
Arabadan geçerken adam pırt yaptı bize amına koyayım.
Adam pırt yaptı.
Headshot.
<laughs> Şat domaldık amına koyayım.
<laughs> Ya ben öyle bir ateş etme şekli görmedim hayatımda yani.
<laughs> Adam tırırt yaptı bize amına koyayım. Hadi be.
O Bu, bu adamlar bizi harcayacak bura, ben söyleyeyim.
Adam herkese bıçaklıyor be.
Vallahi harcayabilirler bro. Biz zaten yenildik diye amına koyayım. Kafalar taşak gibi.
Harbiden ya. Çok da tryhard oynadık bir de var ya.
Senin kaç kill'in vardı Berkay?
Aynen, try hardladık.
otuz.
Anasının amı amına koyayım.
Geri kalan üç kişi de yirmi bir vardı. Bir de Burhan vardı amına koyayım. <laughs> He, otuz yirmi bir üç kişi.
Bir de Burhan. <chuckles>
Bir de Burhan. Birine H S gidiverse ne olur amına koyayım ya. Bak adam beni tarıyor. Bana H S gidecek.
Burada long'da da var.
Yo kitchen bekle lan sen.
Bro, Burhan A F K amına koyayım. Long izleyen yok.
Yo yo sen kitchen bey var var. Sen kitchen'da bekle bro.
Bak deli siktiler bekle beni.
Ha o iyi vurmuş ha.
Oh, kafa vurdum da ölmedi.
Uy.
Burhan geldi. Oğlum zaten iki şarjörüm var. Yarrağı yedin Doğukan.
Bir tane daha var abi.
<laughs>
Bro Reyne'nin <laughs> Reyne'nin arkasında bekle amına koyayım.
Doğukan abi arkada var bir tane Glock. Heh.
Amına koyayım, Berkay hepsini öldürmüş.
Ulan ya.
Ben, ben herkese hasar vurmuşum amına koyayım.
Oğlum diyorum zaten iki şarjörüm var diyorum. Ne yapma tarıyorsun diyorum ama.
Onun amacı o be ya zaten.
Aa bakalım. Negevleri alalım mı beyler? Ben de shotgun alayım bir. Oo, şeye mesaj geldi.
Bana.
Discord'da mesaj geldi agalar. Karılar yazıyor. Buran ne yapıyorsun lan?
Amcık.
Tabii burada.
Buran otuz bir çekiyor amına koyayım.
Yok yok bir şey yok.
Burhan sen kara mı buldun lan dışarı çıkıp duruyorsun artık?
Ee, yok lan.
<laughs>
Yok ya.
Oğuz sen bu tarafa geç bro, ben kitchen'a gireyim.
Ay ananın amı. İki kişi varmış. İki kişi ofiste.
Sen oradan tara amına koyayım.
Sağ ofis.
Helal. Bombaya gitti herif amına.
Adamları Nova verdim ya.
Long giriyor. Bir
Long iki bir mid var.
Burhan abi klavyeyi kullanmıyor. Sadece mouse.
helal.
Bana koydum oğlu.
Bir kişi kaldı. O da long'tadır herhalde.
Evet evet yüksek ihtimal orada. La!
Orospu çocuğu ya. Flash atıp çıkacak da. Bir tane vurdum ona. Vurmamışım.
Orospu çocuğuna bir kafa
Yo vurmuşum.
Oha nasıl nasıl vurmadın lan ona?
çekmişim.
Amına koyayım döndü bir.
Bak vurduklarımı söylüyorum. seksen dört, seksen altı, yirmi bir, yüz.
Adamsın bro.
on altı on altı on dört üç üç.
Birine vuramadım.
Birini ben vurdum zaten.
yetmiş altı bir tane vurmuşum, kesmişim direkt.
Sıfır amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Yeter bura, fazlası zarar.
Yeter, <laughs> yeter. Adam olana çok bile.
Amına koyayım.
Oğlum Berkay son noktayı, Berkay diyorum. İsa son noktayı koydu. Sıfır amına koyayım.
Geç bura sen kitchen'a geç gene.
Kitchen'a geçeyim ben ya.
Oğlum Doğukan'ı gördükçe vurasım geliyor Doğukan'a ya benim.
Neyse köküne çakasın geliyor değil mi?
Şu arkama baksana.
Tam önümde Berkay.
Çak bura, ne yapayım amına.
Oğlum adama
Ya siktir git amına koyayım ya.
long Buran longa longa dön bakalım bro.
Tamam tamam ben de.
Smokluyorum burayı doğu.
Smoke'la abi.
Yarak gibi smoke attım amına koyayım. Adam gelse görmeyiz ya.
Bir tane daha long.
Long geldi.
Bro arkaya dön.
Geliyor long geldi long geldi. Ananın amı.
Adam direkt kafa çekti amına koyayım.
Bu, bu, bu lavuk çok farklı ya.
Bu beni de vurdu ya.
Bence öbürü de burada ya.
O o taraftan geliyor büyük ihtimalle.
Abi bu da buradan gelirse ne gülerim ya. Ya orospu çocuğu. Şimdi bak az önce baktım amına koyayım. Bir saniye şuraya girip çıkıyorum, herif önümde çıkıyor amına koyayım.
Hiç anlaşılmıyor amına koyayım nasıl oluyor o iş, nasıl bitiyor.
Ya bir, bir saniyeliğine bakıyorum amına koyayım.
Dem abi atsana pompalı bana da.
Tamam mı? Adam amına koyayım arkama spawn oluyor. Teleport atıyor sanki anasının oğlu. Ha yarak gibi smoke attım amına koyayım.
İşte babasının oğlu.
İyi lan gene smoke. Semih geç gene şeye ya.
Bro ben bir rush atayım.
Ya amına koyayım sen beni nereden görüyorsun bu orospu çocuğu be.
Bro bir heh, buran orada iki var bro. Long iki.
Ama ölmedi ki.
Saçma bu arada ya.
Ama az.
Geldi bro sol. Sol.
Sikeyim. Drop atarım beyler.
Ben longa bir bakayım mı?
Drop atarım. Kime lazım?
Atabilirsin abi. Nova falan filan.
Al, al burayı. Buradan bir şey lazım mı? S S G almış Burhan. Ben de bir A W P mi alayım?
Abi no Nova al istiyorsan diyecektim. Tamam tamam sen de şey çek.
Yok yok. Rush'la istiyorsan he. Ben şuradan bir window'a bakayım amına koyayım. Ulan çok vurdum he.
Aa, bende yine M S var amına koyayım.
Biraz geriden dön. Evet.
Lan oğlum beni niye bombalıyorsunuz amına koyayım?
Ona başkası attı abi, biz atmadık.
Kitchen'a geçiyorum ben.
Abi burada kimse yok benim olduğum yerde. Sıkmayın boşuna. Short'a.
Tamam o zaman bro şeye doğru bak. Doğukan.
Ben gidiyorum, arkalayacağım ya.
Sağa doğru bak.
Bakıyorum.
Biri daha low. Helal. Berkay dikkat et.
Sıkma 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 abi. Geliyor geliyor geliyor. Smoke geliyor.
Aa vuracak beni amına koyayım.
Aaaa!
Tamam. Long. Long'da lan. Bizim adamı ben kestim galiba amına koyayım. Birini kestim o.
Ben kestim abi.
Ha sen mi kestin? Tamam.
Ka- bakayım.
Burhan abi ben kestim yanlışlıkla.
Ben var ya.
İsmail ve Maher birbirine ateş etmiş zaten amına koyayım sadece.
Aynen aynen ben smoke'tan çıktım ve taradım orayı amına koyayım. Burhan yattı orada bir.
Ben mer mermi
Ya
İsmail ve Semih sadece
değiştiriyordum ben.
ben baktım vuramayacağım.
birbirini vurmuş amına koyayım orada.
Beni bloklamayın abi, rushlayacağım.
Oğlum öyle bir haber vardı lan. Fransız polisi amına koyayım çatışmaya giriyor. İki, iki noktada sadece birbirlerine ateş ediyorlar amına koyayım polis.
Doğrudur bro. Win Window'da iki var.
Geliyorlar İso.
Abi burası gene yok.
Of dört kişi var orada amına koyayım. Berkay. Yavaş yavaş git. Shift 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 shift. Ha yarrağı yedim Berkay. Arkanda son adam bro. Berkay daha beyler son adam. Yardım edin herife amına koyayım.
Çıkamıyorum.
Yarım can.
Oğlum illa illa siktiriyorsunuz.
Yarım can.
<laughs> İlla siktiriyorsunuz herife amına koyayım.
Çıkamıyorum ki. <laughs>
C T office, C T office.
Burada burada.
Tamam helal.
Bir canlı amına koyayım. Ne yarısı? <laughs>
Oğlum İso ateş etmeye bir başladı ki çıkamıyorum ben oradan. <laughs>
<laughs> Beyler smoke'u bir açtım amına koyayım. Dört kişi birden bana bakıyor amına. Smoke attım oraya bir smoke'a bir el bombası attım amına.
Çok kötü. Bomba ne o? Ha.
Ben birine nasıl bir vurmuşum amına koyayım ya.
Ya.
Bir.
Ben de ona doksan dokuz vurmuşum.
<laughs> G G amına koyayım.
İso dur ben gene geçerim.
Abi bana dur dersin sen.
Cem abi benim arkamı da tutabilirsiniz abi. Rush yapacaksın.
Tutuyorum tutuyorum bro.
Burada bekleyeceğim. Yo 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 burada yoklar.
Amına koyayım deagle yedim bro.
Bir tane ateş ettim, Deagle yedim amına koyayım.
Burası gene yok ya.
Soldalar Berkay. Aynen öyle bekle bro. Gelecekler şimdi. Buran sağında hemen brocum.
Ya bak amına koyayım.
Tamam, tamam.
Hemen sağında.
Evet abi buranın hemen sağında.
Bekle İso bekle. Bekle gelsin İso dur.
İki kişi var. İso gösterme.
Bekle İso, İso bekle.
Tamam abi göstermiyor.
Gösterme sen İso. Burhan.
Merak etme çıkarsın.
Heh. Çık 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 çık. Helal tamam. Bir kişi kaldı. O da sağında İso.
Amına koydum.
Sağ sağ sağ. Heh o taraf.
A W P'si var.
Tamam geri çıkın abi. İso son seksen beş mermim bro.
Lah.
O bizimki o.
Sağda adam.
Sağda.
Ha, adamsın. Adam Negev'in mermilerini bitirdi amına koyayım.
<laughs>
<laughs> A W P'yi A W P'yi yolla bana bro, eyvallah.
Abi isteyen var mı?
Şuradan hemen mide çıkabilirsem çıkayım vurayım adamı amına koyayım yetişebilirsem.
Attım abi direkt.
Bizim takım Makarov'a döndü amına koyayım. Call of Duty değil ki.
Oğlum gürültüden hiçbir sikim oynanmıyor ki zaten ya.
Harbi harbi.
Şey patır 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 kulaklar sağır amına koyayım.
Kendi kendi sesimi duymuyorum amına koyayım.
Ben de diyorum geceleyin amına koyayım benim kulağım uğulduyor. Bro sorry.
Bilgisayarı alalım, kurulumu bitirelim yazısı geldi.
Doğu. Bir kişi geçti sağa geçti bro. Sağına bak. Sağına dikkat et. Ha İso bakıyor gerçi.
Smoke'tan görmeyebilir gerçi ama.
Dur.
Lan, lan, pişt, dur bu- buraya niye ateş ediyorsun?
Pardon abi.
İso gel gel. Ara şuraya niye ateş ediyor? Şu, şu deliği görmüyor musun? Şu bak şu.
Abi ben öyle hareket hareket ediyordum. <laughs> Öyle oraya sekti.
O kafamın üstünde delik var amına koyayım.
Ben valla oraya bakmadım bile.
Bir saat maça gitse öleceğiz.
<laughs>
Doğukan abi oraya yanıcı atma abi. Smoke atıyorum.
Nereye yanıcı atmayayım?
Az önce camın önüne yanıcı attın abi, geçemedim.
Oğlum ben adam görmüyorum yemin ediyorum ya.
<laughs>
Öyle mi? Atmayız be bro, tamam.
Öldüm. Sema abi öldüm.
Doğu.
Semih gelecekler.
Doğu sen kitchen'a geç. Ay amına koyayım.
Biri geçti, biri geçti, biri geçti.
<laughs> Bro sollu tara sollu. Yarrağı yedik amına koyayım.
Burhan abi ben gidiyorum.
Yanıcıyı yanıcıyı atamadan öldüm.
Girdiler.
Ay ya A W P siktirdi beni ya. Biri daha girdi bro.
Var burada.
<laughs>
Sen oraya gelenleri vur bro, sonra konektöre geç.
Adamlar girdi direkt.
Geç konektöre bro. Bekle orada amına koyayım. Kitchen, kitchen alındı, öbürünü de aldılar bro.
Abi bekleme ya, raşla.
İkisini de vurman lazım.
Dur bakalım.
Kitchen'ı vur sonra longa vur.
Tamam bir dur.
<laughs> Yapacağın işi sikeyim Burhan.
Amına kodum I Q'suzu. Oğlum öbürünü de vur sonra Zeus yap.
Mermi bitti oğlum, mermi mermi.
on mermisi vardı lan da. Rushlayalım amına koyayım. Rush atmadık biz. Berkay.
Abi yok yok yeter, yoruldum ben. Ben dinleneceğim biraz.
Rushlamayacağım mı? Tamam ben rushlıyorum bro.
Ben gidiyorum.
Adam stres yaptı bro.
Günah. Her el rushladım oradan.
Ben gidiyorum hiç ne?
Oo karda iki var.
Ya oğlum.
Vuramadım amına koyayım. Ee,
İlk defa oradan rush geldiler biliyor musun abi?
İki ofis.
Window üç kişi beyler.
Doğukan abi sen peşinde kal benden.
Short window üç. Doğukan üç kişi var orada.
Tamam bro, deneyeceğiz.
Geliyorlar. Pistol pistol pistol. <laughs>
Biri geçti.
Biri girdi amına koyayım. Oğlum şu pistole geçsene hemen. Biri T-base beyler.
Geçmeye çalıştım bro da.
Konferansta biri.
Üf.
Ananın amı.
Sağ yap, sağ yap.
Bacını sikeyim ya.
Ay.
Sat.
Adamlar giriyor şimdi var ya, deli gibi giriyor hem de.
I Q'suz gaming yapıyoruz amına koyayım. Adamlar öğrendi bir de köpek gibi tarıyor.
Ben rush atıyorum bu sefer pompalıyla amına koyayım. Short'tan.
Aynen bir de sen rushla bro, bizi rushlayıp rushlayıp öldük amına koyayım.
Abi cama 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 flash atıyorum. Hepimiz rushlayalım. Hepimiz. Negevli, Doğukan abi sen de gel.
Yok ben açamayacağım.
A W P koş koş Buran abi koş.
Tamam öyle yapalım amına koyayım.
Gelin gelin.
Ya oğlum al mısın zaman hadi geliyor.
Gelin. Cama flash atıyorum.
Aha ben kör oldum amına koyayım.
Pek kimse yok.
Biri daha var abi.
Bu kadar.
Bu arada bizimkini de vurdum ama olsun, bir şey olmaz.
Biz direktmen biz direktmen buraları pusalım, adamlar gelsin amına koyayım.
Yürü yürü.
Beynim de aldı amına koyayım.
Yo yo. Ee, B'de iki dursun abi. üç sağa sola bu tarafa. Aha geldi geldi geldi. Ver bakalım A W P'yi.
Beyni aldı.
Ben garaj kapısına bakıyorum.
Konnektörümsü görüyorum. C T ofise de geçsin biri abi. Burhan adamı arıyor. C T ofisteki sen misin? Amına koyayım. Herif gelmiş bro. Görmüyorsun sen de Doğukan. Amına koyayım mal mal geziniyorsun amına koyayım.
Oğlum ben çok farklı yerlerde geziyordum.
Adam beni bak beni vursa adam bitti beyler. Siz de yetişemezsiniz he.
Abi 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 şimdi longa, long'dan rush. Go go go.
Long'dan mı rush? O zaman
Yok oğlum ya.
Direkt ofise, direkt ofise, direkt ofise.
o zaman ben bir P doksan alayım. Bir de Baretta alayım. Hadi koşun son el amına koyayım.
Connector'ı yakacağım ben. Koşun.
Geldi. Windows şeyde.
Abi burada burada.
Şeyde abi C T Sniper Nest.
Tamam, C T office, C T office. Oradan görmen lazım Berkay. Biri, biri de konu.
Döndü adam gidiyor lan. Bir de konektörden aldı gidiyor Reyne'yi.
İsmail karşıla.
Vuramadım.
Ha orada gelecek bro, bekle orada. Geliyor. Gördüm. Tamam. Öbürü C T office'teydi.
Ben de burayı tutayım.
Yat oralara bir yerlere bro. Tam şu köşeye yat amına koyayım. Tamam öyle olur. Kapı açılabilir ona göre.
İyice köşede bence.
O adam orada mı, döneyim mi?
Ha bro.
Dönme.
Bilmiyorum ki.
Berkay oradan adam oturabilir he.
Oğlum riski alacağınız yapacak bir şey yok. Gerçi diğer hostage içeride ama.
Yo yo o sıkıntı değil. İso şu e, trafolar var ya, oraya gitsene amına koyayım. Oradan bak. Ha oradan öyle bak amına koyayım. Kapı açılırsa adam seni görmez amına koyayım. Tam yanaş sola.
Silah gözüküyor yalnız böyle de.
Silah gözüküyor.
Böyle de silah gözükür. Biraz geri dur abi. Kapı açılırsa kafayı çevirirsin.
Oradan
Sen sola bak.
Tamam diğerini aldı.
sesini duyarsın. Sola bak.
Ha.
Diğerini aldı.
Kapı açılırsa sesi duyarsın.
Aynen sen oraya bak. Diğerini de aldı da boş ver, sıkıntı yok. Yo yo sen yaslan sola bak gene.
Sola yaslan, sola bak diyor.
Demiyor ki İsmail bize.
Burada burada bende bende bende.
<laughs> Dön bro.
Aynen.
Helal.
Bu adam delete oldu ama yok oldu herif.
Reyne'ye.
Bir seferde bir mermide öldü herif amına.
Ha, ekrandan kayboldu.
Adam ekrandan kayboldu diyor mu? Delete oldu herif amına koyayım.
Al bakalım. Kaç el?
Abi herkes tek şey.
<coughs>
Baretta Baretta. Durmak yok. Shift'e basan gaymiş.
Hayvan gibi <laughs> hayvan gibi tarıya tarıya. Nereden girelim?
Long'tan hadi yani.
Shift'e basan gaymiş. Long long direkt.
<coughs>
Long mu? Tamam. Yürüyün long'a.
Shift'e basan gaymiş.
Long'u da long'u da hiç beceremiyorum ama yürü bakalım.
İşte basan gelmiş.
Ar
Baş Semih.
Sadece ateş edin beyler. Birbirinizi de vurabilirsiniz.
bir serbest.
Alt hadi.
Smoke geldi.
Konektörden <clears throat> konektörden çıkıyorum. <coughs>
Pardon Semih.
Sorry Berkay.
Semih ölme amına koyayım.
Yo yo bana sıkma.
<coughs> Ağzıma kaçtı. Al bro. Çık.
Long'tan çıkıyorum yine.
Tamam geliyorum bro ben seninle. Sen ateş etmeye hazır ol. Bizde olabilir adam bro.
Bu sola döneceğim.
Tamam gel gel.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Adamların bütün mentalini kırdık. Adamlar ne oluyor amına koyayım diyor.
Oğlum o kadar çok gürültü yapıyoruz ki bence hiç oynayamıyorlar. Bir de P doksan'la yapalım mı amına koyayım?
Bir şey söyleyeyim mi? Abi rehineleri savunurken beş kişi bir short'tan bir long'tan rushladık ya, orada bitti adamlar, iptal.
Aynen amına koyayım.
Çekin pompaları aynı.
Nereden?
Aynı aynı long long gene long.
P doksan P doksan.
Hiç fark etmez, istediğinizi alın.
E K yedi o zaman.
Rush gelebilir he. Ulan şu konektörde adam duyuyorum he. Konektör iki, konektör iki.
<clears throat> Tamam, helal. Biri içeride. Oha.
Arkadan smoke'tan yedim. Konektör. Lan!
Oha. Biri içeride bro, biri de orada. Biri ofiste. Berkay. Tamam, o da öldü G G.
O ense köküme vurdu adam, hiçbir şey görmedim amına.
Vallahi ben de anlamadım bro.
Bir canla.
Adam sana öyle bir kafa attı ki senden geçip bana vurdu bir amına koyayım.
Ya.
Hadi bakalım.
Bu sefer şeyden, short'tan short'tan direkt kitchen'a, direkt kitchen'a. beş kişi.
Bir de Negev alalım. Şey alalım pardon. Shotgun alalım. beş kişi short'tan mı? Kitchen'a mı? O zaman C T'yi smoke'larım.
Evet evet.
Şeyi smoke'larım, T-base'i.
Okey okey. Anasını satayım, şu map oynarken çok eğleniyorum ya.
Biri rush mı? Yok.
Anladın.
Oğlum flash düştü.
Ananı sikeyim, nasıl öldük lan? Beyler konektör var. Ateş edin beyler, ateş edin.
Abi bir tane bir tane A F K var, bir tanesi yarıcan
Bir tane A F K var.
Konektör.
base'de.
Konektör var.
Reyne'yi alıyorum, geliyorum bro. İso orayı tut bro.
Sağında. Konektör. Aynen.
Ananı sikeyim eğildi.
Nasıl siktir ya.
Ha diyorum da amına koyayım konektör diyorum yani.
Yo yo onu bir vurmam lazımdı. Ben şaşırdım zaten. Flash'ı attım, pistole geçtim amına koyayım. Neyse.
Neyse, takılalım artık kafamıza göre.
Takıl artık aynen. Olmadı. Beceremedim.
Yeter. Yoruyor abi. Sürekli W.
Bu kadar çok gürültü.
W'den elimi çekmedim ben daha.
P doksan böyle yağıyor, tamam mı? Abi öyle bir girdim ki kitchen'a yani. Hiç duymamıştır adamlar. Yok abi, rushlamıyor herifler.
Connector vardır, dikkat.
Konektörde bekliyorlar. Bombalayın orayı amına koyayım. Berkay. Aha aha, aha yanıyor amına koyayım.
Önümü görmüyorum ki.
Aha biri gitti amına. Sol tarafa dikkat et.
Orada abi.
Allah herif beni vuruyor amına koyayım ya.
Çocuğu ya.
Orospu çocuğu beni vuruyor amına koyayım. Kur'an geliyorum bro. Yürü bakalım bro. Ben kitchen'a gireyim. Ben ateş edeyim mi?
Ya adam öldükten sonra ateş ediyor.
Ben ben konferansta amına.
Oğlum adam öldükten sonra öldükten ateş ediyor ya.
Ya yok, ateş edince girmesi daha kolay oluyor.
Refleks yok amına koyayım.
Koşabiliyorsun amına koyayım, tamam mı?
<laughs>
<clears throat> Ben ateş eden mi diyecektim. He amına koyayım. Son bir round kala çık ama. Ateş edince beygir gibi girebiliyorsun amına koyayım. Dar map ya.
Hmm.
Zaten amına koyayım Negev'le P doksan'la takır tukur takır tukur amına. Dur ben de bir Negev alayım ya, canım çekti.
Abi bana da Negev atsanıza parası olan varsa, benim Negev'im yok.
Vallahi vallahi para yok bende amına koyayım.
Bende var vereyim.
Anda varmış. Oğlum shotgun'ı niye yere atıyorsun amına koyayım?
Kim?
Satsana onu. He amına koyayım bak yere iki yüz tane Negev atıldı amına koyayım.
Şey olmaz abi, son el zaten. Heh aynen öyle.
Tamam.
Bir de Baretta alayım.
Daha son round zaten.
Ben, ben de öyle yapacağım. <laughs> O bitince Baretta sıkacağım.
Biraz round uzarsa ben görürüm sizi.
Uzarsa uzarsa yarrağı yedik bro.
Doğukan abi dokuzuna kaldı beş gün.
Buram bu eli verirsek üç el kaybediyoruz zaten bro. <laughs> Eko'dan çıkıncaya kadar beş el, beş el veririz ama.
Doğukan abi kaldı beş gün.
Ben yüz gold'a indim kanka.
Doğukan geliyor amına koyayım, az kaldı gelmesine.
Neye geleceğim be?
Gelmiyor mu T R'ye gelmiyor mu amına koyayım?
beş gün kaldı abi.
Ha T R geliyorum oğlum, haftaya buradayım işte.
Yarrağı yedik amına koyayım.
İlk seni sikeceğim Semih.
<laughs>
<laughs>
Ey Allah'ım ya. Ne yapalım lan?
otuz bir çekmiyorum bura.
Nereye gidelim amına koyayım?
otuz bir çekmiyorum, seni sikeceğim.
<laughs>
Bir haftadır bir stokluyor değil mi spermleri?
Aynen bir köprü altı yapalım bro.
<chuckles> Bir kapşatın var bura senin.
Aynen aynen bir kamşat.
Şey, sarı çay var ya bizim oraya götür.
Aynen aynen Sarıçay köprü altı bro.
Sikiş.
Aynen.
Adamlar amcık sikiyor birader.
Önceden ne güzel bot ekleniyordu. O sisteme geri çevirsinler şunu. Bir bıktım beklemekten amına koyayım.
Aynen değil mi?
Gerek yok oğlum.
İşte
Botu alıp oynuyordundur.
Oynuyorsun.
bir şey söyleyeyim mi? Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. Ben düşünce oyunda.
Aldın mı lan sen bilgisayar?
Evet abi bir hafta falan oldu ya.
Ha, setup yaptık bro.
Ha, ha, ben yoktum ya.
Aynen.
Alacaktım biliyordum da aldım almadım bilmiyorum. Hadi hayırlı olsun.
Berkay'a setup yaptık.
Sağ olsun abi.
Güzel oldu ya çocuğun bilgisayarı.
Aynen aynen iyi oldu vallahi.
O zaman şimdi hayırlı olsun şerefine Berkay herkesin bir tane pistol. Evet.
<laughs>
Herkes kafaya bir tane.
Kafaya değil, bacaklara bacaklara bacaklara.
Evet.
<laughs>
Berkay'a değil de millet birbirine sıktı amına koyayım.
Şimdi bana bana sıkanlar nerede?
Hayır rush rush rush.
Aa!
Bu oyun da böyle biter ya.
Ben tarıyorum bro.
Biter bu oyun.
Atma kanka.
Sen koş.
Abi kapı açsana. Ses.
Solundadır bro.
Berkay en sola.
Koltuğun arkası.
Berkay.
Ha.
Yok.
Berkay al Reyne'yi brocum. Ben gürültüyü yaptım zaten.
Geldi herif. Berkay ateş.
Öyle. Az daha ölüyordu amına koyayım adam.
Bak geçen oyun otuz vurdum, yüz puan aldım. Şimdi doksan sekiz vurdum. doksan sekiz puan aldım ama. on beş vurup doksan sekiz aldım.
Aha Reyne
Oha.
Reyne'yi de
çıktı ya la.
<laughs> Spawn oldu amına kodumun evladı.
<laughs> Aa karı karı Reyna sikin amına şey meme var ya, meme var ya ona döndü amına koyayım.
<laughs> He. Tecavüz edin amına koyayım şuna.
Ya aynen ortada beyaz bir karı var, beş tane zenci var, onun gibi oldu amına.
<laughs> İngiliz askerleri nasıl sikiyor iyi izleyin.
Ay, ay, hadi G G. Sas. British Sas.